Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yeni bir video ile yine karşınızdadır. Sizlere Star TV'nin ideali dizisi olan Sol Yanım dizisi yeni bölümden gelen özel görüntüleri sunuyorum arkadaşlar. Sol Yanım dizisi çekimleri hızla devam etmektedir arkadaşlar. Birbirinden güzel bölümleriyle, sürükleyici hikayesiyle herkes ekranlara kilitleyen Sol Yanım dizisinin başarılı oyuncuları Özge Yağız ve Tolga Mendi'den gelen muhteşem görüntüler topladık ve sizler için sunuyoruz. Umarız beğeniyorsunuzdur. Sol Yanım dizisinin gelecek bölümünden olan fotoğrafları sizler için sundum. Umarım beğendiniz arkadaşlar. Videolarımızı beğenirseniz kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, bizlere destek için yorum kısmına yorumlarınızı yazmayı lütfen unutmayın. İyi seyirler, hoşça kalın.